Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulullah meded ya Sadat Ashab Resulullah meded ya Meşayih Destur. Ve ala Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Var. Allahümme arenel hakka hakkan ve varzukna ittiba'ah ve arenel batıl batılan varzukna ictinabah diyor. Hakkı, hak olanı görüp de ona tabi olmaya nasip et diyor. Bir de batıl olan, hak olmayan şeyi onu da batıl olarak biz görelim ki ondan uzak durmaya nasip et diyor. Şimdi biz bir zamanda yaşıyoruz ki öyle bir karıştırmışlar. Hak olanı kabul etmiyor insanlar. Bu doğru değildir. Bizim bildiğimiz bu değildir diye hakkı inkar ediyorlar. Hak olmayana, batıla tabi oluyorlar. İnsanlığa, insanın tabiatına, dünyanın tabiatına ters olan şeye onu hak diye, bu doğrudur diye ona tabi oluyorlar. Hani iyiye değil de tam tersine tabi oluyorlar. Onun için öyle yapınca da Allah muhafaza etsin, sonumuz iyi olmuyor. Bir şey kazanmıyoruz. Kötülükten başka bir şey kazanmıyor. Dünyada da bir faydası olmayan şeylerdir. Hak olan adalettir, iyiliktir, dürüstlüktür. Hepsi onlar bu dünya hayatında da insanlara fayda olan şeylerdir. Ötekiler insanlara değil de hiçbir şeye fayda etmez. Batıl hiçbir zaman fayda veren bir şey değildir. Zarardan başka şey değildir. Ama insan ne için böyle yapıyor diyorsun?
Çünkü bu zaman insanları nefsine tabidir. Nefsi havaya ne diyorsa onun peşinden koşturuyor. Kumara koşturuyor, zinaya koşturuyor, sapıklığa koşturuyor. Şimdi bir de sapıklık çıkmış bütün dünyada, bu tabi bu normal bir şeydir. Siz de buna tabi olun, bunu yapın diye bar bar bağırıyorlar. Onlar bir faydası mı olacak? Bir fayda olmuyor. İşte adamlar kendi memleketlerinde, adam değil onlar zaten, o mahlukat kendi memleketlerinde insanlar bile çoğalmıyor çünkü sapıklıktan dolayı nasıl çoğalacak? İşte ama onu güzel gösteriyorlar, batılı güzel gösteriyorlar ki insanlar kanıyor. Onun için bu dua hak olanı bize gösterdi. Bu yani İslam memleketlerinden de aynı şekilde hak olan yolu, Allah'ı, Peygamberin sevdiği yolu şey yapıp sana bu doğru yol değil değil deyip sen müşriksin, sen kafirsin deyip Peygamber Efendimizin bütün yaptıklarını kabul etmeyip ondan sonra da Müslümanız diyorlar. Milleti de karıştırıyor. Hakkı batıl gösteriyorlar. Yani bu dua her gün yapmak lazım ki hakikaten insanlar hakkı görsünler. Kötülükten, batıl olan şeylerden uzak dursunlar diye mühim bir duadır. Çünkü öyle Türk at iti, it izi derler ya, ona karışmış her şey karma karışık. Her bakımdan, insanlık bakımından, din bakımından, adet, örf bakımından her şey karma karışık olmuş. Allah bu iman nuruyla insanları kalplerine versin ki görsünler hakkı batılı inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.